İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Ondan geldik ve ona döneceğiz.
İman edenler, hicret edenler ve Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad edenlerin Allah katında büyük dereceleri vardır. İşte kurtuluşa ve mutluluğa erenler bunlardır. Azamet ve büyüklük Allah'a mahsustur ve yalnız ona boyun eğilir. Gavurun bu top gülleleri bizi öldüremeyecek. Keçe külahlılar, geri çekilmeye tenezzül etmeyeceğiz. Geri çekilmeye tenezzül etmeyeceğiz. Bismillah! Allahu Ekber! Yaz kardeşim Molla Habib. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız.
Целься! Огонь! Стой!
bin dokuz yüz on yedi Rus Bolşevik ihtilalinin karışıklığından yararlanan Said Nursi, iki yıl esaret hayatının ardından Avrupa üzerinden İstanbul'a gelir. İngiliz işgaline karşı sivil direnişi başlatır. Kuvayi Milliye lehindeki faaliyetlerinden dolayı Mustafa Kemal Paşa tarafından resmi olarak Ankara'ya davet edilir. Meclisteki konuşmasından sonra yaptığı görüşmeler onu ikna etmez, Van'a gider.
Durun! Nedir bu haliniz?
Seyda seri hıldıdın, seri hıldıdın Seyda!
Bin yıldır İslam'a hizmet etmiş bu milletin torunlarına kılıç çekmek haramdır. Allah her şeyi iyi yapar. Allah her şeyi güzel yapar. Allah'ım, Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez bir güneş olduğunu bütün dünyaya anlatmak istiyorum. Bana yardım et.
Teslim ol hoca, seni almaya geldik.
Suçum ne?
Emir var.
Ben Allah'a teslim olmuşum. Kendi rızamla Anadolu'nun bağrına, milletimin şefkatli sinesine gidiyorum ben. Benim hayatım savaşlarla, zorluklarla geçti. Şimdi de sürgün hayatı yaşıyorum.
Van sürgünlerinden Said-i Kürdi isimli hoca nahiyenize mecburi ikamet etmek üzere bir jandarma nezaretinde yola çıkarılmıştır.
Bir adamla nasıl başa çıkamayız yahu? Altı üstü bir adam.
Ama hiç kimseye eyvallah etmeyen bir adam. Ona hür adam diyorlar.
Allah'ı tanıyan zindanda da olsa saraydadır, bahtiyardır. Onu tanımayan sarayda da olsa zindandadır, bedbahttir. Allah'ı bulan her şeyi bulur. Bismillah her hayrın başıdır. Madem her şey manen Bismillah der, biz dahi onunla başlamalıyız. Allah namına vermeliyiz. Allah namına almalıyız. Allah namına sevmeliyiz.
Hocam, hoş geldiniz hocam.
Estağfurullah, estağfurullah. Yaz kardeşim. Birinci söz. Bismillah. Her hayrın başıdır.
Adamı unutulsun diye memleketin en ücra yeri olan buraya gönderdik. Ama gene de susturamadınız. Daha da meşhur ettiniz.
Okuma yazma biliyor musun Sadık? Pekala. O zaman bu kekliği bir şartla kabul ederim. Bizim yanımızda okuma yazma öğreneceksin. Anlaştık mı?
Tamam hocam.
Aşağılarda geçi gidiyoruz oğlanla beraber. Seslerinizi duyuyoruz hep. Oğlan sizi çok merak ediyor hocam. Her gün oturup sizin konuşmalarınızı taklit ediyor. Söylesene oğlum.
Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir berekettir.
Maşallah. Mehmet, nahiyeye inen var mı?
Bizimle karakola geliyorsun, hadi yürü.
Ne karakolu?
Komutanın emri var.
Hoca, emir var. Seni Isparta'dan istiyorlar.
Bunu bekliyordum zaten müdür bey. Bekliyordum.
Yalnız hoca, seni bu halde Isparta'ya gönderemem. Başınızdaki sarığı çıkartıp şapka giyeceksiniz.
Bana bak, nahiye müdürü. Ben sizin ecdadınızı temsil ediyorum. Bu sarık, bu başla çıkar.
Hocam! Hocam yazdım kitabı. Hocam burada. Hocam yazdım kitabı.
Sadık sen mi? Bunu hoca efendi sağ bıraktı.
Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez bir güneş olduğunu bütün dünyaya ispat edeceğim.